Ver gelsin. Şey,
Bir tane daha çıksa verebiliyor.
Şeyde.
Ha, sen.
O uzman ya. on ikide. on ikide orada ya.
Ya orada parası vermiyor mu?
Ya yok.
Yanınıza gelmesin. Benim hakkımdan verin ha, bana lazım değil.
Ahmet ver Ahmet orada.
Al. Sırı, sırı kullanıyor. Başka sırıkan vuruyor mu dökülsün, yoksa dökülmez ki.
Şey diyorlar, bu sırrı kullanınca cevizler gelecek yılda.
Ha, bu da çok zor işte. Ceviz tutmamız çok zor işte.
Nasıl ceviz toplamak güzel mi? Seviyor musun ceviz?
Tamam.
Hadi topla bakalım. Çektiler.
Tamam ne tabu kolay gelsin.
Al tamam. Ali de daha.
Hadi Ali, al bir tane.
Soğuğu yemediği zaman
Ayaz, Ayaz yapma böyle Ayaz.
Bazı bölgelerde iyi tutmuş, bazı bölgelerde fazla tutmamış.
Pancırası da çok.
Ondan sonra ceviz bir de ayı kırıyor, bırakmıyor. Ayı bize çok zarar veriyor.
Sirkeledikten sonra işte şey yapıyor, temizliyoruz, kabuk şeyden ayırıyoruz, büyük kabuğundan. Kurutuyoruz. Ondan sonra eve bırakıyoruz. Fazlaysa satıyoruz, pazarlıyoruz. Çıkarıyoruz bazılarını yarıp şey olarak, ceviz içi olarak satıyoruz.
Ben on bir yaşındayım. Ailemle beraber ceviz topluyorum. Onlara yardım ediyorum. Kardeşim Ali ile beraber. Sonra akşam gidiyoruz Pülümür'deki evimize. Ya, ceviz bitene kadar yar, yarın yine geliyoruz sabah. Akşam gidiyoruz. Sonra şey yapıyoruz, pay yapıyoruz herkese.
Ya çok zahmetli, zahmetli zaten görünüyor biliyor. Biraz da sirkeleme durumu çok riskli biliyorsun yani, çok kötü yani, çıkılmıyor. Allah korusun yani, bir dal kalırsa yerdesin yani, çok zor biliyorsun. Evet, o zorluklar nedeniyle çıkıyoruz tabii ama yönbeyli olsa ben bu ağaçlara hayatta çıkmam yani. Bu cevizin özelliği, bu ceviz farzın diğer ziraat cevizlerinden falan bunlar kalitelidir yani, tadı bakımda bunlar tadı değişik biliyorsun, lezzetli, yağlı bunlar. Ondan sonra onlar doldurmuyor, iri oluyor, çok iri oluyor cevizleri. İçi yok, içini doldurmuyor bunlar biliyorsun. Bunlar kadar dolmuyor içi. Bunlar çok lezzetli, kaliteli cevizler bunlar.
Dedemden kalma işte bin dokuz yüz kırklarda ellilerde yetişen cevizler. Dedemiz öldü gitti, hayatta değil. Dedemizin emeği boşa gitmesin diye işte hasat zamanlarına geliyoruz. Bunların bakımlarını yapıyoruz. Sonbaharında sirkeleme zamanı. Babam işte altmış beş yaşında, çıkabildiği kadar geliyor çıkıyor ağaçlara. E, sirkeliyoruz. E, sirkeledikten sonra bunların purlama dediğimiz ayıklama işlemi var. Ayıkladıktan sonra cevizleri güneşte kurutuyoruz. Ondan sonra işte eşimize, dostumuza dağıttığımızı dağıtıyoruz, yediğimizi yiyoruz. Yani pek ticaretini e, yapmıyoruz. Önceki yıllarda e, seksen yüz tenekeye kadar ceviz hasatı yapıp da sattığımız dönemler oluyordu. Son zamanlarda işte yaban hayvanların zarar vermesinden ötürü e, ağaçlardaki verim yüzde ellilere kadar düştü. Cevizin özelliği, e, ziraat cevizleri e, büyük oluyor, iri oluyor, e, içi boş oluyor. Yağ oranı da düşük oluyor. Ama bu cevizler e, hani biraz daha sert, bunlar daha yağlı, e, daha kaliteli diyebilirim. Yani büyük değil, ziraat cevizleri büyük oluyor. Bizim cevizlerimiz büyük değil ama daha yağlı, daha kaliteli. E, kör ceviz oluyor mesela çıkmayan. E, onu da e, fidancılar satın alıyorlar dikmek için. Yani kör cevizi alıp dikiyorlar, ondan fidan yapıyorlar. Her ondan sonra kabuklarını fırınlarda falan yakmak için satıyorlar. Eskiden bu dışındaki yeşilin kumaş boyalarında kullanıldığı söylenirdi. Bu son zamanlarda hani bu yeşili alıp da götürenleri görmedik, denk de gelmedik, rastlamadık da. Dediğim gibi hani biz işte dedemizden kalma topraklarımız diye gelip senede böyle belli sürelerle bunların hasatlarını yapıyoruz.
Kolay gelsin.